Armağan. Dünyayı avuçlarına alıp tuşlara bastılar. Yazar amcalar, yazar teyzeler. Bizim için gezdiler, bizim için gördüler. Bize dünyanın kapısını araladılar. Dünyayı avuçlarına alıp tuşlara bastılar. Yazar amcalar, yazar teyzeler. Bizim için düş güçlerini zorladılar. Olmazı oldurdular. Bizi serüvenden serüvene koşturdular. Bize masal dünyasını tanıttılar. Dünyayı avuçlarına alıp tuşlara bastılar. Yazar amcalar, yaz
Güç alalım.